02 19 10 03 2024. Rakıya devam. Rakı Nescafe keyfi. Mezede dolaptan, mutfak dolabından çaldım. Yoğurt var. Suda pişmiş tavuk var. Kuşbaşılı dana eti, sızdırma. Dolaptan çaldım. Eridi bu dana eti. Yağda pişmiş tavuk var. Marketten almıştım bugün. Dolaptan çaldım. Üçünü dolaptan çaldım. Mutfak dolabından. Yarına Ramazan. Yarın gece kalkacağım. Ramazanlarda kafayı çekmiyorum. Son kez rakıya devam. Sağlığınıza.